Yeni albümüyle dikkatleri üzerine çeken Asuman Krause laf atmadık şarkıcı bırakmadı.
Sen bir dans yarışmasından birinci çıkıyorsun. Klibinde bir tane dans figürü yok. Bence tek düze okuyor. Bu işi yapmayan herkes o şekilde okuyabilir. Çok hani böyle işte Avrupa'yız falan filan havalarda bu değil yani. Sen dans etmelisin.
Ortalık karışacak.
Albümde birçok e, müzisyenden e, şöyle bir tepki aldım. Yani yapıyorsun bu işi. Yani bayağı hani söylüyorsun. Niye? Nasıl değilim tabii ki. Çünkü kimseyle aynı olmaya çalışmıyorum. Ama o kalitede var.
Söz.
Aslı çok iyi parça buluyor. Bir de şöyle bir avantajı vardı. Onun o dönem işte dediğim gibi ilk gelenlerden olduğu için bir boşluk vardı. Orayı doldurdu.
Peki Demet Akalın'ın sesini nasıl buluyordu acaba?
Bence tek düze okuyor. Yani tek düze okuyor. Bütün şarkılarına dikkat edin. Sadece müziği değiştirin ama okuma şekli e,
Dans Et adlı şarkıyı okumasına rağmen dans etmemesine de takılmıştı. Bengü'yü de es geçmeyerek zehir zemberek açıklamalarını sürdürüyordu.
sen bir dans yarışmasından birinci çıkıyorsun. Bu şu demektir. E, iyi dans ediyorsun. E, ama mesela bunu sahnede, klibinde, akabinde zaten mesela albümü çıktı. Klibinde bir tane dans figürü yok. Yani çok saçma.
Ardından manidar bir mesaj gönderiyordu Bengü'ye.
Sahnede ve klipte S M S'ler olmuyor yani.
Dönüyoruz Krause'nin klibine. Klibi izleyenler
Shakira'sı var falan da filan ama işte e, fizikleri elverişli olmayınca doğal olarak Madonna'ya doğru gidiyorlar. Yani Beyoncé herhalde e, örnek alamıyorlar. Ben kimim senin yanında? Belki de sadece bir kukla, kıvıracaksan da o göbeğin hakkını vereceksin.